Bekir Develi geldi. Hoş geldin Bekir abi.
Hoş bulduk Fulya.
Nasılsın? Canlı yayındayız.
İyiyim, sağ ol, teşekkür ederim.
Ah be Bekir abi, bir sarılalım bence ya. Hoş geldin.
Eyvallah, hoş bulduk.
Ama şey istemiyorlardı galiba. Doğru doğru, bir güvenlik şey de var.
Evet, şöyle geçelim ki ışık patlamasın.
Peki.
Öncelikle devletimize teşekkür ediyorum. Çünkü orada bizi çok olmaz bir yerden aldı getirdi buraya. Normalde yolcu uçaklarına yiyecekler belli oranda yüklenir. O kadar çok şey doldurmuşlar ki enginarından köftesine falan. Ya öncelikle devletime teşekkür ederim. Bu bizim için çok önemli, bu bir. İkincisi, biz ablukayı kırdık.
Evet.
Öbür taraftan nasıl görünürse görünsün, nasıl bir ters propaganda yapmaya çalışırlarsa çalışsınlar, 36.8 mile kadar açıldık, ulaştık. Hatta bir önümüzdeki teknenin ışıkları artık Gazze'den görünüyordu.
Evet.
Eğer Fulya, eğer bizim 100 teknemiz daha olsaydı, biz bugün Gazze'de sahilindeki çocuklarla kucaklaşıyor olacaktık. Bu bağlamda hem Sumud Filosu'nun organizatörlerine hem Türkiye'deki